Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle CAE Linux'u sizlere tanıtacağım. CAE Linux arkadaşlar açık kaynak bir Linux dağıtımı. Xubuntu üzerine inşa edilmiş bir mimari. Özellikle mühendislik hesaplamalarında pek çok içerisinde free kaynak kodlarını yazabileceğiniz açık kaynak yazılımlar barındırıyor. FreeCAD uygulamaları barındırıyor. Yani ücretsiz CAD/CAM programları. Onun dışında tabii ki mühendislik hesaplarında kullanılan pek çok programda mevcut. Özellikle OpenFOAM bunların içerisinde en bilineni ve Multiphysics gibi, simülasyon gibi yine farklı pek çok platformlarda kullanılan programlar mevcut. Aynı zamanda elektrik elektronikte de kullanılan dokümanlar ve programlar mevcut. Burada arkadaşlar Linux dağıtımı olduğu için Xubuntu'nun üzerine kurulu bir yapısı var. Xubuntu yine Ubuntu tarzı bir daha sade bir görünüme sahip bir Linux dağıtımı. Bunu modifiye edip içerisine bu mühendislik hesaplarını gömülmüş halde caelinux geliyor. Hani siz uğraşmayın diyeceksiniz eğer Ubuntu'nun üzerine OpenFOAM ya da başka FreeCAD ya da Mesh programları ya da herhangi başka bir şey yüklemeyle uğraşmayayım. Ben direkt alayım, yükleyeyim bilgisayarıma diyecekseniz caelinux bunun için yapılmış bir mühendislik araçları ve içerisinde pek çok farklı mühendislik tasarım şeyleri de olduğu için, araçları da olduğu için daha işi eğlenceli ve pratik hale getiriyor. En son ben 2020 dağıtımını bilgisayara indirip kurdum. Hemen bir göz atalım isterseniz. Yani kurdum derken diski ben ayırdım arkadaşlar. Windows ve Linux diye. İlk başta Ubuntu kurmuştum. Ardından OpenFOAM'u yükledim. Orada birkaç sorun aldım. Sorun yaşadım. Daha doğrusu aslında sorun değilmiş onlar. Sonra da burada da benzer şeyleri yaşadığımı keşfettim. Kodlarda bir hata oluşmuş. O da bana geri geldi ama şu anda yine caelinux kurulu olduğu için ben de çok dokunmadım. Bunun üzerinde çalışmalara devam ediyorum. Gördüğünüz gibi çok sade arkadaşlar. Bu yukarıda karşılıyor aslında sizi şu sekme. Ben aşağı indirdim bu Windows'ta alışık olduğumuz şekle getirdim. Gördüğümüz gibi yine bir basit bir şekilde tarayıcı ve menülerimiz var. Genel olarak bütün konsol burası arkadaşlar. Ben direkt göstermeye çalışayım. Aksesuar Yine belli işte hesap makinesi, mousepad, farklı screenshot, işte terminal emülatör, not defteri gibi burada şeyler görüyorsunuz, araçlar. Development'ta arkadaşlar işte bizim işte Arduino IDE, bu Arduino programlamak için IDE'lerin olduğu arayüz. Yine GraphView, bu devre şemalarını görebileceğin, KiCad, işte elektronik devre modelleyebileceğiniz bir PCB New. Bunlar free olarak bu şeyin içinde mevcut. Education'da arkadaşlar yine terminaller var. İşte bizim OpenFOAM dediğimiz OpenFOAM terminali burada. Solum CFD, Solum CFD var, Solum Mecra var. ParaView'ı direkt görebiliyorsunuz. Hexox CFD var. Farklı CFD araçları var arkadaşlar burada. Benim de adını daha önce duymadığım farklı CFD şeyleri görebiliyorsunuz. CFD araçları, simülasyon araçları burada var. Yani ben de daha onlardan hiçbirini duymadım. Electronics'te yine arkadaşlar işte bu şekilde görüyorsunuz elektronik araçları. İşte mesela PCB Calculator var. Buna biraz göz attım sadece. İşte bir regülatör tasarlayacaksınız. Direnç giriş çıkışlarını falan veriyorsunuz. R1, R2. Giriş voltajı belli. Çıkış voltajı referansa göre ne olur diye böyle hesaplama araçları mevcut içinde. Oyun var. Grafik araçları var arkadaşlar. Burada işte dediğim gibi hani FreeCAD yani meşhur. Burada mesela G kodlarını alıyorsunuz bir tasarım yaptığınız FreeCAD'de. O G kodu dediğimizde sadece rakamlardan oluşan hani bir şey gibi düşünün arkadaşlar. Bütün zaten hesap nümerik, daha doğrusu bütün programlama kodlardan oluştuğu için aslında FreeCAD'de çizdiğiniz bir şeyi burada Linux'te hemen koda dönüştürüp OpenFOAM'a yükleyip orada oynama yapabiliyorsunuz. Yani direkt oraya ekleyebiliyorsunuz. Yine mesh araçları var burada. Mesh atma araçları var. Farklı farklı yine programlar var. İnternet araçları arkadaşlar. Multimedya işte yine OBS falan kurulu geliyor. Office araçları var. Other'da da yine farklı araçlar var arkadaşlar. Benim kullanmadığım. Hemen OpenFOAM terminale bir girelim arkadaşlar. Şimdi normalde OpenFOAM terminali böyle de açabilirsiniz. Mesela Ubuntu'da direkt yani böyle bir terminale de ihtiyaç yok aslında. Yine terminalden gidip file directory'e işte yazdığınızda da geliyor. Hani böyle bir özellik belirtmenize gerek yok. Terminal açılıyor. Mesela örnek olarak bir tutorial denemesi yapalım arkadaşlar.
Hemen bu mesela File Manager sistem dosyalarının bulunduğu yer arkadaşlar. İçerisinde kurulu olan her şey bunun içerisinde. Burada opt diye bir klasör var. Onun içine girip buradan OpenFOAM 7'yi bulacağız. Burada tutorial'lar var. Tutorial'lardan da işte incompressible, sıkıştırılamaz araçlar. Onun ardından icoFoam ve mesela bir cavity modelini alalım arkadaşlar. Bunu ben kopyalıyorum arkadaşlar masa üstüme pratik olması açısından. Şunun ismini değiştireyim. Karışmasın. Buraya yapıştıralım arkadaşlar. Şimdi terminale girelim. Buradan. Şimdi mesela bu dosya aracını ben burada tanıtacağım arkadaşlar. Temel komut cd, cd yazıyoruz. Bu sayfalar arasında yer değiştirmeye yarıyor. Örneğin desktop diyorum. Desktop arasına geçti. Mesela list deyince, listele deyince buradaki gördüğünüz üzere masa üstünde ne varsa desktop'un üstünde oradaki klasörleri listeliyor. Yani ne olduğunu listeliyor. Mesela tekrar ls yapıyorum. Hani gidiyor. Cd'yi tekrar yaparsam bir önceki konuma geri düşüyor arkadaşlar. Tekrar cd yapıp o dosya konumuna gitmem lazım. Tekrar gittim. Şimdi bunu biraz büyüteyim. Pek görünmüyor sanırım. Hatta bunu şöyle, evet. Şöyle yapayım arkadaşlar. Şunları şuraya çekeyim. Karışmasın. Biraz daha büyütsem iyi olur. Evet. Şimdi desktop konumuna gittim. Burada arkadaşlar cavity'nin içine gideceğim. OpenFOAM yine cd cavity diyorum. Cavity'nin içine gittim. Şimdi burada mesela ne çalıştıracağım? Şimdi bu file directory'nin içine gittim. Cavity'nin içerisinde 3 tane farklı klasör var arkadaşlar. 0, constant, sistem dosyaları. Şimdi burada P ve U diyor. Bunlar basınç ve hız şeyleri arkadaşlar. Hız sınır şartları demeyelim de aslında sınır şartları doğru. Şimdi mesela aslında buradan başlamayalım. Bunu sonra açayım. Sisteme gidelim ilk önce. Burada block mesh'e gittiğimizde block mesh'te bizim 3 boyutlu mesh dosyamızın ya da görünüm dosyamızın olduğu file directory.
Şimdi burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Bunu nasıl anlatayım size? Bir tane dikdörtgen düşünün. Ama iki boyutlu bir dikdörtgen. Bu dikdörtgenin X, Y, Z komutlarına göre koordinat sisteminde değerleri var arkadaşlar. Mesela şu 4, yani 1, 2, 3, 4 diye sıraladığınızda bir dikdörtgeni 1, 2, 3, 4. Bir de tabii ki dikdörtgenin bir arka yüzeyi olacak. O da 1, 2, 3, 4 diye sıralanıyor. O X, Y, Z düzlemine göre işte arkadaşlar o 1, 2, 3, 4 noktalı yerlerin konum vektörlerini burada görüyorsunuz. Yine burada hex dosyası, yani ne kadar mesh atılacağı, bloklar arasında ne kadar kare mesh atılacağı. Mesela 8 tane dot var. Bu dotların arasında işte 20 20 mesh'lere ayırıp o mesh'ler arasında bölümlere parçalıyor. Boundary condition'lar var arkadaşlar. İşte hareketli duvar. İşte bu burada yine şöyle bir şey yapmanız lazım. Burayı mesela wall, duvar diye seçiyor. Duvar seçtik, bu yüzeyi duvar diye seçtikten sonra oranın üst yüzey olduğunu, yani surface olarak, face olarak tanımlaman gerekiyor. O face'in de hangi noktalar arasında olduğunu tanımlaman gerekiyor. Yine hareket sabit duvarlar, mesela sabit duvar burası. Sabit duvarın hangi yüzeyler olduğunu tek tek tanımlaman gerekiyor koordinat sisteminde. Yine mesela front and back, arka ve ön yüzler de boş duvar olarak, yani boş olarak, yani hiçbir tanımsız olarak tanımlamanız gerekiyor burada. Bu sözel olarak açıklaması zor oldu. Buradan geri gidelim. Mesela basınca geri gidelim. Burada da boundary condition'a verdiğin o hareketli duvarın işte tipinin ne olacağı, işte zero gradient ya da işte bir herhangi bir değeri var mı? Orada bir yüzey var mı? Mesela moving wall, işte hareketli duvarın tipi, şimdi yine fixed value diye sabit değer olarak giriyorsun. Ve burada değerini de işte o yüzeyde ne kadar mesela no slip condition'lar falan var. Onları tanımladıktan sonra bu basınç ve hız değerleri ona göre çözücüye aktarmak için arkadaşlar. Sistem dosyalarında arkadaşlar FV Solution dediği burada mesela çözücüler. Mesela Gauss-Seidel metodu var. Bu zaten içerisinde tanımlı olarak Gauss-Seidel'ı falan bilirsiniz numerik analizlerde. Korelasyonlarını falan P'yi U'yu neye göre çözeceğini solver'ların hazır çözücüleri burada verildi zaten arkadaşlar. Bu bir zaten tutorial dosyası olduğu için her şey belli arkadaşlar.
Yine mesela çözücülerin ne metotla öğeleri için lineer, yine farklı interpolasyonların neye göre yapılacağı burada belirli. Yine terminale döneyim ben arkadaşlar. Cavity'nin içindeydik en son. Burada hemen block mesh yazacağız arkadaşlar. Block mesh. Block mesh hemen mesh atmamıza yarıyor. Bir de şöyle bir durum var. Neredeydi kodlarımız? Şurada block mesh mesela OpenFOAM çözücülerinde arkadaşlar küçük harfle başlayıp şu mesh kısmını mesela büyük yazmanız gerekiyor. Öyle bir durumlar var. Onun dışında block mesh'i attıktan sonra çözücüye geçebiliyoruz arkadaşlar. Çözücünün kodu de arkadaşlar icoFoam. Hemen cavity'nin içinde şurada arkadaşlar gelip küçülteyim biraz. Evet. icoFoam yazarsak arkadaşlar zaten 4 adımdan oluşan bir durumdu. Çok hemen hızlı bir şekilde çözdü. Yani 4 adım dediğim arkadaşlar hareket halini 4 step step olarak çözdürüyor. O yüzden hızlı bir şekilde çözdü. Hemen buradan Parafoam'a geçeceğiz arkadaşlar. Parafoam hemen açıldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da bizim analiz ekranımız. Çözücü geldikten sonra hemen cavity klasörüne bakarsanız zaten şu 4 adım dediğim olay şuydu. 0, 1, 0, 2, 0, 3, 0, 4, 0, 5, pardon 5 adımmış. 5 step olarak biz bunu çözdürdük aslında çözücüye. Parafoam'a geldim arkadaşlar. Burada apply diyorum. Uyguladığım ekran hemen geldi. Size şunu demiştim az önce. Bir dikdörtgen düşünün. O dikdörtgenin yüzeylerini vesaire bu şekilde tasvir etmeniz lazımdı. Mesela 1, 2, 3, 4. Burada yüzeylerin hangi noktalar olduğunu görebiliyorsunuz. Yine arkaya 5, 6, 7, 8 diye girdiğinizde atıyorum üst yüzey işte 7, 8, 7, 8 değil de 7, 6, 5, 3 gibi bir yüzey tanımlamanız gerekiyor. İşte bu üst yüzey burası oluyor arkadaşlar. Hemen şöyle gelelim. Şimdi burada gördüğünüz gibi vektörlerin ne olduğunu, basınç ve genelde hız vektörleri. Basınç deyip tamamladığımda arkadaşlar, hatta şunu seçelim. Evet.
Time step arkadaşlar şurada. Bakın 0 ve 0.5 arasında değişimleri böyle görebiliyorsunuz. Şöyle gördüğünüzde daha yumuşak, soft bir görüntü oluşuyor. Aslında bu çözücünün 20'ye 20 arkadaşlar mesh attırmıştık ya. O mesh aralığına göre çözücünün değer aralıklarını veriyor. Bu problem de şu arkadaşlar. Onu anlatayım. 3 tarafı kapalı bir yüzey. Üst taraftan bir akış geçiyor. O akışın burada verdiği kavitasyonu ya da kavitasyon çok yok burada. Türbülans yok. Sadece bu akışın burada yarattığı etkiyi gözlemliyorsunuz. Basınç etkisi yine giriş ve çıkışlarda görünüyor. Mesela bunu bu şekilde o 20'ye 20'lik vektörlerde bu şekilde görüyorsunuz. Genel olarak bu softlaştırılmış halde bu. Mesela 0,1 hızlı hareket ettiği için çok belli olmuyor ama aslında bu başlangıç ve bitişte bir harekete neden oluyor. Buna benzer bir örnek kendimiz yapacağız arkadaşlar. İkinci videoda daha açıklayıcı ve anlamlı olacak. Yine dikdörtgen bir yüzey üzerinde kendimiz verilen değerleri biz yapıp daha anlamlı, hatta analiz sonuçlarını daha iyi yorumlayarak örneği yine cavity, yine o hazır çözücüyle kendimiz yapacağız arkadaşlar. Şimdi görüşmek üzere.